Palmiye Hastanesi olarak yatırımlarımız bundan sonraki süreçte yeni yaptırdığımız inşaatın bünyesinde çok daha ciddi atılımlar ve ciddi projelerimizin olduğunu, zamanı gelince de bunları halkımızla paylaşacağımızı şimdiden müjdeliyoruz. En önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi bölge açısından özellikle vurgulamak istediğim, kadın doğum alanında çok ciddi anlamda sirkülasyonu olan bu kurumumuzda doğan bebeklerin, özellikle prematür bebeklerin dışarıya, şehir dışına sevklerinin durdurulması ve yerinde tedavi yapılması amacıyla yeni doğanımıza çok ciddi anlamda yatırımlar yaptık. Bizim yeni doğan ünitemiz 3. basamak oldu. 3. basamak olmasıyla birlikte artık hem kadın doğumun erken doğan bebeklerinin tedavisi konusunda Palmiye Hastanesi son derece adına yakışır, güvenilirliğini ciddi anlamda sağlamlaştıracak bir hamlenin içerisine de girmiş oldu. Üçüncü basamak yeni doğanın da müjdesini halkımıza vermek istiyoruz. Çok ciddi anlamda hizmetler veriliyor bu ünitelerde. Çok tecrübeli uzman ekiplerimiz ve tecrübeli hemşire kadromuzla bu hizmeti şu anda aksaksız yürütüyoruz. Bundan sonraki süreçte de bizler Palmiye Hastanesi'ne duyulan güven neticesinde kurumumuzun birçok ünitesini büyütme hedefini güdüyoruz. Önümüzdeki süreçte 4. ve 5. ameliyathanemizi devreye sokmayı düşünüyoruz. Doğumhanemize çok ciddi anlamda bir yatırım yapıyoruz. Aynı anda 16 tane gebe kadının izlenebileceği, takip ve tedavisinin yapılacağı çok devasa bir doğumhanemiz olacak. Acil konusunda ciddi eksikler var. Özellikle kamu kurumlarında çok yoğun çalışan acilin iş yükünü ciddi anlamda kaldıracak devasa ve son derece modern, çağdaş şartları her yönüyle içinde barındıran bir acil ünitemiz olacak. Hasta poliklinik sayımızı ve yatak sayımızı arttırıyoruz. Kısacası önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde hastanemizin kapasitesini en az %30 oranında arttırmayı hedefliyoruz. Sağlık sorunu son derece önemli. Biz bunları yaparken kuşkusuz bu işin en güvenilir bölümü olan hekim kadrosunun nitelikli olmasını önemsiyoruz. Çünkü siz ne kadar altyapısal yatırım içerisine girerseniz girin, eğer bunları işleyecek nitelikli, kaliteli ve tecrübeli bir hekim kadronuz yoksa bunlar hepsi havada kalır. Biz bu sistemi kurarken ve bu sistemin devamlılığını sağlıklı bir şekilde yürütelim derken en öncelikli olarak kaliteli bir hekim kadrosu, nitelikli bir yardımcı sağlık personel konusu ve özellikle Bu hizmetleri yürütürken de teknolojinin en son imkanlarından istifade etmeye çalışıyoruz. En modern cihazları buraya katıyoruz. Bundan sonraki süreçte bizim yaklaşım tarzımız, hedefimiz de bu yönde olacak.